Adıyaman Üniversitesi'nde DÜNYANIN GELECEĞİNDE BİZLERİ NELER BEKLİYOR konulu panel düzenlendi. Adıyaman Üniversitesi Vehbi Koç Konferans Salonu'ndaki panele Adıyaman Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mehmet Keleş, Koç Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Hakan Ürey, Koç Üniversitesi Öğretim Üyesi Profesör Doktor Selva Demiralp, Profesör Doktor Mehmet Eskin, Doçent Doktor Evrim Didem Güneş, Doçent Doktor Özge Karanfil, Doktor Seycan Yeşiltaş, Uzman Psikolog Aslıhan Özcan Morey, üniversitenin akademik ve idari personeli ile öğrenciler katıldı. Rektör Profesör Doktor Mehmet Keleş, bugünkü panelimizin konusu olan ve dijital dünyanın geleceği olarak görülen Metaverse hakkında değerli konuşmacılarımız bizleri aydınlatacaktır dedi.
Bugün burada Koç Üniversitesi öğretim üyeleriyle 2006'da rahmetli Mustafa Koç'un temellerini attığı binada rahmetli Vehbi Koç'un adını taşıyan konferans salonumuzda Koç Üniversitesi'nin öğretim üyeleriyle bu paneli düzenlemek ayrı bir anlam kazanıyor. Ben bu vesileyle rahmetli Vehbi Koç ve Mustafa Koç'u rahmetle, şükranla anıyorum. Ayaklarının tozuyla İstanbul'dan gelen hocalarımdan biz elimize geldiklerinde panel rica etmiştik. Bizleri kırmadılar. Bu vesileyle kendilerine çok teşekkür ediyorum. Koç olunca tabii ülkede tarım, gıda, teknoloji, aklımıza hangi sektör geliyorsa, hangi sektörle ilgileniyorsa öncülük ve kalite akla geliyor. Yine 6 Şubat depremi sonrası elimizdeki yaralarımızı sarma adına da Altınşehir'de 1390 prefabriğin bulunduğu, 4000 kişinin yaşadığı sosyal alanlarıyla konteyner kentleri mevcut. Bu vesileyle de üniversite şehrim adına da kendilerine teşekkür ediyorum.
Gerçek şoföre gerek olmadan kendi kullanan araçlar, bazı kontrollü kampüslerde. Mesela biliyorum ki ben Sakarya Üniversitesi'nde Ford Otokar'ın bir tane aracı var. Elektrikli aracı ve otonom sürüş denemeleri yaparak onların kampüsünde geziniyorlar. Türkiye'de de birkaç örneği var. Sanal ev hizmetçisi de belki geliyor ama özel hayatımız konusunda da var mı, kalacak mı? Onu da bir yandan sorgulamak gerekiyor. O da endişe verici tarafı.
Bilimsel bir şekilde Türkiye'nin nüfusunu temsil eden bir anketle ortalama rakamı söylemiş oluyor. Ve son olarak da farklı gelir gruplarına göre enflasyon beklentisini sorduğumuz zaman mesela 10 bin lira ve altı aylık maaş.
Modelleme çalıştığınızdan bahsettiniz ama bu kanserle ilgili modellerde mesela PET analizleri, yani yolak çalışmalarını da yapıyor musunuz?
Machine learning üzerine daha çok gidiyor onlar. İstatistiksel modellemenin üzerine gidiyorlar. Biz daha
Mayıs'ta Adıyaman'da bir konser yapıyoruz.